Biraz önce bir abim geldi, dostum geldi. Dedi ki benden e, genel başkanın telefonunu istedi. Eski genel başkanın telefonunu istedi. Özgür Özel'in değil, genel başkanımızın değil, Kemal Bey'in telefonunu istedi. Neden istediğini biliyorum. Neden istediği belli. Ya partimiz iktidara giden yolda, yani şu anda birinci parti otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde birinci parti olmuşuz. Ya bir oturun, şu gençlere ön verin, şu kadınlara ön verin. Yeter artık. Denedik, şunu yaptık. Yani ön açın demek istediğini söyledi. Arkadaşlar, ben bir hukukçuyum. otuz beş yıldan beri, SODEP döneminden beri, özellikle S H P döneminde genç bir avukat olarak belediye meclis üyesi oldum, ilçe başkanlığı yaptım, daha sonra Y D K üyesiyim. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adalet Komisyonu Grup Sözcüsüyüm ve e, e, Toplumsal Davalar Koordinatörüyüm. Genel Başkan, Avrupa e, ülkeleri koordinatörüyüm. Altı arkadaşla beraber koordinatörlük görevi yerine getiriyoruz. E bu görevleri yerine getirmek için uğraşıyoruz. Ne için uğraşıyoruz biz? Neden? Partimizi iktidara getirmek için değil mi? Benim anlayamadığım nokta şu. Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte tüm Türkiye'de nüfus oranında yüzde seksen beş, ekonomi anlamında yüzde altmış beş, dört yüz on iki tane belediyeyi almış, birinci parti olmuş ve bugüne kadar da her ankette dört puan, altı puan önde değişim yapmış. Cumhuriyet Halk Partisi değişirse Türkiye değişirle gelmişiz. Genel Başkanımız Özgür Özel Muğla mitingiyle beraber yüz beş tane miting yapmış bir buçuk senede. Ve on dokuz Mart İ B B Kampüs kumpas davasından sonra da bugüne kadar elli dokuz tane miting yapmış. Ya ne istersiniz ya? Yani anlayamıyorum ben ya. Yılların partilisiyim ben. Siz anlıyorsanız bana anlatın. Bu parti iktidarda, iktidara giden yolda. Niye engelliyorsunuz? Niye engelliyorsunuz? Tüzükte devrim yaptık. Daha sonra dört dokuz iki bin yirmi beşte geçen ay kurultay yaptık. O kurultayda, çözüm kurultayında biz iktidara geldiğimiz zaman Cumhurbaşkanlığı ofisiyle beraber neler getireceğiz çiftçiye, esnafa, emekliye, çalışana, onları tartıştık. Tarım Kanunu yirmi bire göre çiftçiye verilecek bütçeden gelen gayri safi milli hasılanın yüzde birinden aşağıya destekleme primi verilmemesinin anayasal suç olacağını ortaya koyduk. Yani biz çözümler üretiyoruz. En son Genel Başkanımız, ben yurt dışı birlikleri koordinatörüyüm. on ikisinde, bu ayın on ikisinde kaç gün kalmış? Ayın kaçı bugün? Ayın otuzu. on üç gün sonra biz on iki Ekim'de Brüksel'de, Belçika'da miting yapacağız ya. Miting. Neden Avrupa'da miting yapıyoruz?
Çünkü Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye'deki haksız, hukuksuz yapılanları göz ardı ediyor. Diyeceğiz ki Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel'de, ey Avrupa devletleri, bizim ülkede Tayyip'e destek veriyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz. Türkiye'de demokrasi yok, özgürlükler yok, hukuksuzluk var diyeceğiz. Sığınmacılara üç buçuk milyar dolar para verip de o, otel haline getirdiniz ülkemize, biz buna hayır diyeceğiz. Yüzlerini vuracağız. İşte böyle bir genel başkanımız var ya. Böyle bir çalışma var. Bırakın ya, bırakın. Bırakın. Bırakın da Cumhuriyet Halk Partisi'ni mahkeme kapılarında dizayn ettirmeyin. Kayyum severlerle birlikte mahkeme kapılarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimlerini değiştirmek için davalar açmayın. Yazık. Yazık. Şimdi bunu söylemek zorundayım. Çıkmış İstanbul kayyum severi, Kayyum Efendi Gürsel Tekin diyor ki ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nde bundan altı ay önce çıkıp da ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne istifa ettim diyen sen değil miydin? Sendin. Cumhuriyet Halk Partisi kayyumlara emanet edilmez diyen sen değil miydin? Hazal Hanım'a Halk T V'de. Sendin. Çıkmış şimdi beş bin polisle Cumhuriyet Halk Partisi il binasına girdi ya. Bu yazık değil mi o insanlara? Gaz sıkılanlara. O anamız yetmiş iki yaşındaki kadının gözüne gaz sıkıldı. Ne oldu? Ne oldu? Kayyum sever gitti. Dün gitti. Dün gitti. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında ilk kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk olan Kuvayi Milliye'ye dayanan bir partidir. Devlet kuran, Cumhuriyeti kuran bir partidir. Biz savaş meydanlarında kurulduk. Mahkeme kararlarıyla dizayn edilecek parti değildir. Mahkeme kararlarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını, M Y K üyelerini, Y D K üyelerini belirleyemezsiniz. Buna Cumhuriyet Halk Partisi üyeler hayır der, direnir. Nasıl saraya karşı direniyorsak, sarayın, sarayından gelen bir sürü hedefe karşı direniyorsak, kendimizi korumaya çalışıyorsak, mahkeme kararlarıyla Cumhuriyet Halk Partisi dizayn ettirmeyiz. Ettirmeyiz. Buna üyelerimiz de hayır der, bizler de hayır deriz. Biraz otursunlar yerlerine. Biraz sakin kalsınlar. Değerli arkadaşlar, İl Başkanımızın söylediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal olarak büyük bir saldırı altında. Ankara kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde kurultay iptali davası var. İstanbul'da kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde İstanbul Kongresi iptali davası var. Bizim hakkımızda yirminci dönem milletvekilleri hakkında Tayyipler Alemi davası var. Ankara yirmi altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde Genel Başkanımızın da sanık durumda olduğu dava var. iki bin on altıdaki parti meclis üyelerimiz hakkında ve Y D K üyeleri hakkında açılan davalar var. Büyük bir saldırı var saray tarafından. Nedeni şu: İstanbul'a kayyum atayım, genel merkeze de kayyum atayım. Artık Cumhuriyet Halk Partisi miting yapmasın. İstanbul'da her hafta yapılan mitingini yapmasın. Türkiye'de her hafta yapılan mitingi yapmasın. Genel Başkan Özgür Özel ya da başka birisi Ankara'ya gelsin. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Biz artık salonlarda değil, biz artık sokaklardayız, meydanlardayız, Saraçhane'deyiz, Kızılay'dayız, Konak'tayız. Bize engel olamazlar. Engel olamayacaklar. Toplumsal muhalefetin önderiyiz. Genel Başkanımız Özgür Özel önderliğinde toplumsal muhalefetin lokomotifiyiz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bu saraya karşı emeklinin, çiftçinin, esnafın, gencin, işsizin, kadının sesiyiz. Biz umutuz arkadaşlar, sizler umutsunuz, hepimiz umutuz. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu. Ya Ekrem İmamoğlu anketlerde önüne geçiyor diye iki dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde on üç bin olan oy farkını sekiz yüz bine, sekiz yüz bin olan oy farkını bir milyon iki yüze çıkardı diye, seni beni yenecek diye adamı içeri attılar. Ekrem İmamoğlu'nu on beş milyon oyuyla halkın Cumhurbaşkanı adayı yaptık. Onu cezaevinden çıkaracağız, Tayyip'e gereken dersi vereceğiz. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı yapacağız. Hep bana soruyorlar, Ekrem Bey'i teknik ve teknik ve hukuksal anlamda aday olamazsa ne yapacaksınız? Bizde cevherler çok. Mansur Başkan var. Özgür Başkan var. Hep beraber. Sizler varsınız. Her birimiz Ekrem'iz, her birimiz Mansur'uz, her birimiz Özgür'üz. Hiç sıkıntı yok. Hepimizi cezaevine tıkacak hali yok ki. Onun için dedim ki Seda Sarıbaş'a geçenlerde, ya sokağa bir çıkalım, çarşıya çıkalım da bir esnafın haline görelim. Gel çıkalım sayın milletvekili. Ama bunlar sadece Aydın'a cezaevi yapar, cezaevi. O Yörük Ovası var ya, Çin'e. Yörük Ovası'na dört bin beş yüz kişilik cezaevi yaptılar. Gelecek ay açılış yapacaklarmış. Biz Tayyip'i bekliyoruz. Açılışı kurdele kesmeye. Ama Çin'e söz verdim. O cezaevini, o Çin'in en güzel şeyi nedir? Zeytinidir, zeytinyağıdır. Zeytinyağı ihtisas enstitüsü yapacağız. Söz verdim. Cezaevini zeytinyağı ihtisas enstitüsü yapacağımızı, iktidarımıza söz verdim. Yapacağız. Bizlerin cezaevlerine ihtiyacı yok. Bizlerin işe ihtiyacı var. Bizlerin destekleme primlerine ihtiyacı var. Çiftçinin borcu dokuz milyar lira olmuş Ocak ayında. Zeytinci bitmiş. Zeytinyağı fiyatları artık ya işte Cengiz Başkan'a dedim ki zeytinin durumu nedir? Ya dedi ağaçlardan zeytini bile toplamadık dedi ya. Bitmiş. Pamuk otuz lira bitmiş. üç seneden beri aynı para. İncirciler arıyor. Dağdaki arkadaşlar arıyor incir, incir. Tüccarların elinde incirci bitirmişler. Tüccarların elinde.
Ne vermişler? Hiçbir şey vermemişler. Bunları çözeceğiz arkadaşlar. Tarımsal sulama. Didim'de Büyük Menderes Havzası, tarımsal sulama, yeraltı su havzaları ve Büyük Menderes Havzası'ndaki e, su sorunları tartışıldı. yirmi üç yıl arkadaş ya, yirmi üç yıl. Sen yirmi üç yıl iktidardasın, bir kapalı su sistemi kuramamışsın. D S I'yi çalıştıramamışsın. Büyük Menderes'ten akacak suya bakmışsın. Şimdi diyorsun ki Dalama suyundan, Dalama çayından Kemer Barajı'na iki yüz kırk üç milyon metreküp suyu akıtacağım. Ne zaman akıtacağım dedim ben Mustafa Savaş'a. E, iki bin yirmi altıda e, plana sokacağız, iki bin yirmi yedi falan. Hiç uğraşmayın dedim. O projeyi biz yapacağız. iki bin yirmi sekizde o projenin açılışını biz yapacağız dedim. Siz iktidardan gideceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi su sorununu çözecek dedim. Hep birlikte.